Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Hexxit'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce şöyle videoyu bir 500 like üstü atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Şimdi bu bölüm aklımda birkaç tane şey var. Öncelikle bir tane kale var. O kaleye gideceğiz. O kaleye gittikten sonra Twilight Forest'a geçeceğiz. Şöyle bir şey var. Eğer o kale fethedilmeye değerse bu bölüm kale fethedeceğiz. Eğer bakacağız ya abi boş ver dersek de gideceğiz Twilight Forest'a kaçacağız. Şimdi benim biraz yemeğe ihtiyacım var. Şöyle bir yemeklerimize bakalım. Bende şu anda kayda değer tek yemek bu var. Evet, bunlar yeter ya. Altın elmam da var. Hadi bir gidelim. Kale şurada. Hop, ben gidiyorum. Aa, Hexical. <laughs> Çok iyi. Ya bir ara benim bunları cidden bölüm arkası toplamam lazım ya. Zırh konusunda çok eksiyiz. Rahat edemiyorum yani. Evet. Burada böyle bir yer var. Aa, boss var. Bak bu güzelmiş. Bana böyle şeylerle Oo, biraz riskli bura be. Sanki biraz riskli gibi. Ben bunu kırabiliyor muyum bu arada? Hani kıramıyoruz da. Mükemmel. Hadi bakalım. Selam vererek dalıyorum o zaman ben içeri. Ne? Abi ne kadar değişik zombi var burada. Allah'tan kılıcım sağlam ha. Bir şey diyeyim mi? Tak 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 vurabiliyorum. Oo, ama böyle gelinmez. Böyle gelinmez. Abi daha yeni geldim. Yeni. Yok abi, elmas kılıca geri döneceğim ya. Ben bu kılıcı biraz daha güçlendirmem gerekecek. Şeyle yenemeyeceğiz sadece bunları elimdeki bu kılıçla. Ya çok güzel bir kılıç. Hani yaparken hiç şikayetim de olmadı. Ama böyle toplu ordularda bunu kullanmayacaksın. Şu tepeye bir gidelim. Keşke kalkanımı da alsaydım. Kalkan almadım değil mi ben? Aa, yalnız hepsi bunlar. O ne biçim şey lan, elinde ne yapacaksın onu sen? Almış eline bir tane acayip bir şey. Değişik. Sizi bir öldürelim bakalım. Ben bunları elmas zırh sandım. Deri zırhmış bunlar. Ya var ya, siz de az yanık değilsiniz ha. Bildiğin fake hareket çekmişler bana. Oo abi bayağı var ve bunlardan. Şey diyeyim mi? Keşke kalkan alsaydım ben ya. Abi ben hala kalkan alışamadım ya. Size bir şey diyeyim mi? Harbiden şu Minecraft'taki kalkanı bir türlü kullanmaya alışamadım, kafanı vurma. Abi bu ne? Onu kıracağım galiba, bir dakika. Galiba onu kıracağım. Denemekten zarar gelmez. O ne? O ne? Lich. Şey diyeyim, bu spawnlayıp duracak bunları. Benim orada kristali kırmam gerekiyor büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Hadi indim. Oo, ama böyle olmaz. Ya bir de bunun boss'u gelmiş. Oha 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 ama be. Hadi bakalım. Kır şunu. Vallahi kırdım. Doğru şeyi kırdığımı inanıyorum bu arada. İnşallah doğruyu kırmışımdır. Abi çok fazla spamlıyor ya. Bir şey değil mi? Çok fazla spamlıyorsun. Yani adamlık değil senin yaptığın. Gel bakalım. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu Aa, ne oldu buna? Form değiştirdi birden. Hadi. Bir şey değil mi? Kolaymış ya düşündüğümden. Ya o kadar dedik abi boss boss dedik. Yok be, ne boss arkadaş. Tık diye öldü. <laughs> O ne lan? <laughs> Kılıca bak. Aa, Luck Potion. Cursed Bone. Güzel. Bu ne? Aa. Oy.
Bir şey diyeyim mi? Mükemmel ganimet var burada. Onlar elmas. Aa, onlar elmastır. Abi bir salsan da ben insanlara böyle kör olmamaları için bir ekrana ışık versem olur. Oğlum ne değişik zırhları var sizin. Ha, bu zırhlardan verin bana. Bu zırhlardan verin bana. Çok güzel gözüküyorlar. Bak tekli durumda bu elimdeki o kadar iyi ki tekli VS'de. Ama şöyle böyle çoklu olunca can çalmam gerekiyor doğal olarak. Bir sal beni. Oğlum öleceğim ya. Bir sal beni, sal beni. Kafana koruma. Sal beni. Heh şöyle ya. At şu zırhları. Aa, bu deri zırhmış. Deri zırh boyanabiliyor mu? Abi çok iyi. Aa, burada odalar vardı. Bir dakika bakalım bunlara. Bu baş. Şu anda kırabiliyorum bu arada burayı. Çok iyi. Al pistonları. İleride işime yarar. Bu bölüm buraya fethedelim de bir dahaki bölüm artık buradan topladığımız loot'la... Oo. Kapı birden açıldı ha. Buradan topladığımız loot'larla bir Twilight Forest'a gidelim. Çünkü zor be. Şu anda Twilight Forest'ı tam böyle içinden geçebileceğime inanmıyorum. Bu ne? Ha pasta. Selam. Ama senin de boss'un olmaz ki be. Abi niye çok bu kadar boss spawn ediyorsunuz bir bölgede? Ya yuh ama ya. Az da vurmuyor biliyor musunuz? Sağlam da geçiriyor. Allah beni öldürecek. Vallahi billahi beni öldürecek bunlar. Al şu canı. Bir dakika ya, ben bunu indirebilirim. Aa evet bak işte bak zırh delmesi var bunun. Bak işte birebir de mükemmel diyorum ya size, inanmıyorsunuz. Ya abi elmas kılıcın can çalması var, o daha iyi değil işte. Bu böyle birebir de cidden adamın ağzı bunu kırıyor. Ama onlar da benim kırıyor. <laughs> Kaç. Şu elindeki uzun sopalıyı öldürürsem var ya, iş bende. Şu uzun elinde sopa var, böyle kafasına koyacağım şimdi. <laughs> Bir canım var. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Aç şu kapıyı. Papağanları da hapsetmiş vicdansızlar. Açarsam ne olur? This is a trap. Pek tuzak gibi durmuyor ama. Aa! Yani döndüm, hani öldüm, geri döndüm ve sıkıntı şurada, ben gene kalkan almadım. Abi delireceğim ya. Ben niye kalkan almıyorum abi? Oo, aşağıda güzel şeyler var. Neymiş bu? Bir dahaki challenge için bas. Ne bu? Ne oluyor? O ne? Oo senyor, hoş geldiniz efendim. Geberteyim. <laughs> Bu ne lan? Küçücük bir şey, kıyamam ya. Küçücük bir şey gelmiş burada. Yaratık savaştıracaklar bizle. Ha, bir dakika. Arena burası. Bir daha bas. Arena burası. Oo, arenaya düştüm. Çok iyiymiş be. Geberteceğim hepinizi oğlum. Şu elimdeki kılıç varken siz bana bir şey yapamazsınız. Ama bak ok atmak delikanlılığa sığmaz ha. Ben söyleyeyim mi sana? Gel bakayım. Çok iyi be. Arenaya düştüm abi. Hadi bakalım sıradaki. Akıt gelsin. Ya basit. O ne ko? Tabanca var. Oha ya. Tabanca ne oğlum? Ben sana biraz can çalayım ya şöyle. Geber. Geber artık. Öl. Uğraştırma beni. Abi tabanca mermisi çıktı, mükemmel. Bir şey diyeyim, bu yemek bana yetmeyecek. Keşke yemek alsaydım. Hadi bakalım. Sıradaki. Ne bu? <laughs> Pillager mı? Şaka yapıyorsun ya. Abi ya uğraştırma beni. Ha, böyle basit şeyler uğraştırma beni ya. Sıradakini yolla. Oha.
Oha, bir dakika, bir dakika. Zombi atı öldürmesem sadece şu tepedekini öldürsem olur mu acaba? Ata binebilir miyim? Binmek istiyorum ben o ata. Hayır ya. <laughs> Bunlarda yemek var mıdır? Tüh, yemek de yok. Aa, bir dakika, orada bir şey var. Ne bu? Healing Potion. Oy, çok iyi be. İki kalp yeniliyor. Hadi sıradaki. Yolla. Ne yollayacaksın bana? The Drone. Prism. Abi. Aa, bunların kalkanı çok. Bunların şeyi çok. Kalkanı çok. Bunları bir kırabilirsem. Abi işte bak. Kılıç mükemmel ya. Diyorlar abi. Ya bu kılıç iyi değil. Büyüğünü yap. Bakın büyük yavaş vuruyor. Ama şuna bak nasıl da zırh deliyorum, görüyor musunuz? Bunun acayip bir kılıç ya. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bir luck potion içelim. Şansımız artsın. Belki güzel şeyler çıkarırız. Hadi bakalım. Son iki. Sonuncuda ne olacak çok merak ediyorum. Acaba boss falan mı gelecek şunda? Hadi bakalım. O ne? Bu ne oğlum? Oha ya. Öldür seni. Abi o ne? Ben bir şey diyeyim mi? Bunda korkuyorum ben şu anda. Kesin bundan yamuk yumuk bir şey çıkacak ha. İşte. Ödül. Ödül, ödül, ödül. Ödül verdi. Ama hepsi de berbat ya. Şu güzel. Bak yeni portal yapmamız gerekecek yakın zamanda. Limonit alırım. Oha. Mükemmel. Golden Feather ne? Oha. Oy, uçmama yarayacak şey veriyor. Sat gitsin. Al bunları da, al bunları da. Bu arada Protection 3 basılı bir tane şey çıktı. Elmas bot, ona aldım. Copper, limonit, demir. Altın tabii ki de. Of of of. Abi akıyor maşallah. Akıyor yemin ediyorum. Ya bunu yapın basittir ya. Şunu at, al şunu. Tamam. Bunu zaten kullanım alanı bu zaten. Bunu üretmeme yetecektir bu. Şu neymiş? Hookshot. <gasps> Abi çok mutluyum lan şu anda. Bu da tırmanmama mı yarıyor? Duvara yapışmanı sağlar diyor. Çözemedim ben bunu. Öğrenirim ya, öğrenirim. Şu elmas blokları alsam mı? Al ya. Al, harbi diyorum, al yani. Hadi bakalım. Bak burada yeni bir yer daha var. Aa, ben buradan gelmiştim zaten. Ben oraya niye girmedim? Ben oraya niye girmedim? Normal direkt ödülü alıp kaçabilirmişim. Aa bak burada üst kata çıkmamı söylüyor oyun. Ama önce şurada yaratıklar var. Aa! Ya sana da başlayacağım ama. Aklım gitti. Aa sandık var. Selam. Selam. Ama bak selam verdim. Sadece selam verdim bak. Beni bir salsan mı canım? Ha, beni bir salsan mı? Beni bir salsan mı? Sen kalkan kullanmasan çok güzel olur biliyor musun? Harbi diyorum. Şu kalkanı kıracağım ben seni ya. Bak kafaya koydum. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım üst kata çıkıyoruz. Evet. Şimdi bura neymiş? Ha direkt aşağı inmeme yarıyor. Tamam. Aa burada bir şey var ben söyleyeyim. Oha! Oha ama oha oha oha.
Yavaş gelin. Yavaş gel, yavaş. Yavaş gel. Öyle gelinir mi? Dallama. Öyle gelinir mi? Öyle gelinir mi? Vicdansız. Aklım gitti ya. Ora kesin tuzak, ben gitmem oraya. Akıllı adam oraya gitmez abi. Aklı başında olan gitmez. Çok iyiydi ya. Harbi diyorum çok iyiydi. Şimdi bir Twilight Forest portalını açalım. Bir dahaki bölüm oraya gidelim. Şimdi Twilight Forest portalı için çiçekler falan lazımdı. 8 tane çiçek yetecektir gibime geliyor. Oy! Ya abi sen nereden geldin? Beni bir salmıyorlar abi ya. Vallahi de psikolojik baskı altında hissediyorum kendimi. Ha, burada da şey var. Kır bunları ya, burası basit. Bizim yendiklerimiz arasında burası hiçbir şey harbi diyorum. Burada ip var, aklınızda bulunsun. İleride ihtiyacım olursa buraya gelirim. Evim evim güzel evim be. Bu arada bu eve bir ara bir kapı yapayım ben, en iyisi böyle olmayacak. At hepsini. Sonra ben bölüm arkası <laughs> düzenleme yapacağım. Şimdi uğraşamam. Şu botu yapmak istiyorum yalnız ben. İşte bu. Ne bu? Jump boost. Oy! Şeye gerek kalmadı. Harbi diyorum şu slime botuna gerek kalmadı. Bu yeter kendisi. Bakayım fall damage yiyor muyum? Yemiyorum. Mükemmel, harbi diyorum mükemmel ya. Ben Twilight Forest portalını dışarı yapasım var ya. Dürüst konuşayım mı? Dışarı yapalım. Yani ne de olsa alacakaranlık. Çiçekli böcekli bir yer yani. Evin içinde kapalı alanda durması kötüdür. Şuradan da bir su daha koy. Çiçeklerimizi yerleştirelim. At elması. İşte bu kadar. Bunu kırınca yok mu oluyor? Yo, tamam, süper. Hiç gerek yok o zaman. Hiç gerek yok o zaman çirkin durmasına. Bu ne? Oo, bu bayağı yüksek level istiyor ya. Bunlar bayağı yüksek level istiyor. Tamam o zaman bir dahaki bölüm Twilight Forest'a gideriz. O zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu bölüm bayağı bir güzel oldu benim açımdan. Abi şu botu yapmam bile... Aa, bunun durability'si var. Hayır ya. Buna bir mending falan basalım biz. Bunu yapmam bile bana yeterliydi. Yani oldukça güzel oldu. Kılıcımızın gücünü tekrar bir test etmiş olduk. Üstüne bu var, bunu öğrenmem lazım benim ya. Bu ne işe yarıyor acaba? Ama o değil de şu yeter zaten. Bir deneyelim nereye kadar atabiliyorum ben bunu. Aa, bu çok sınırlı bir mesafeye atabiliyor. Hop şöyle attım. Havada duruyorum. Çok iyi. Tamam o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.